RTG kadromuz alev aldı. Yani en sonkinden alakası yok. Böyle bir kadro yaptık. Kırmızılardan zaten Neymar'ı çektiğimizi biliyorsunuz. Onun harici Hero'dan Alcaver'i çektik. Yiğidin arman olduğu yer VL elemesine giriyoruz. Muhteşem kadromuzda Beckham. Bu ne oğlum? Hero toplamış. Joe Gomez, Walker, Kante, Beckham. Köyt, Kayt, Kuyt neyse. O da doğru ha. Ben hiç galibiyetle başlayamıyorum değil mi? Neymar, Neymar yap bakayım dansını. Renato köyüne yollandı orada. Ay Kante. Sü. Abi enayi misin, niye şut çekiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi bana yazar şu pozisyonları ya. Oy oy Neymar, Neymar yap dansını. Yap şöyle. Aga ne yapıyor bu ya? Neymar bana bile çalım atıyor ya. Oy Cristiano Ronaldo. Tamamen oyuncularla gol atıyorum ha. Oyun oyun yok anasını satayım. Tamamen oyuncularla. Dostum kendine iyi bak. VL'ye galibiyetle başlıyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Crossplay'imizi de açıyoruz bu arada. Bakalım bu neler yapabiliyor. Lider takım oyuncusu hiçbir şey yapamıyor. Nkunku sağ bek mi? Ananı satayım Kimpembe. <laughs> Ulan ananı satayım ne diyorsun? Oo direkt döndü. Oo. Ronaldo be, alanda top da yedirtmeyecek adam be. Offside nasıl değil oğlum ya? Ya bir de seviniyor. Ulan göt, bekle bekle bekle. Olur lan Kimpembe. Maestro Kimpembe. Çözdük çözdük. Bekleri ileri katınca Mortingen oldu. Tüh. Nkunku, karabiberim, Snoop. Yok yok ben bunu tokatlayacağım. Birazdan suyu sevinci geliyor. Neymar dans edecek. <laughs> Bak bak Vinicius topçu mu oradan gol atacak salağa bakalım. Sana göstereyim Brezilya topçu kimdir? Neymar Allah aşkına dans et. Dans et lütfen. Lan dans et. Abi şu Anthony Tony Montana tarzı bir şarkı vardı ya. Keko şarkısı gibi bir şey ama açmak istiyorum. Al topu. Muçarak ceza adamla gol atmaya doyamadı.
Aha dostum Cristiano Ronaldo yaptım. Evet gördün, karabiberimi gördün mü? Nkunku yerine bir karabiberimi yazdırabilsem şuraya var ya. Nkunku karabiberim dostum. Kendine iyi bak. Everton loser yani bir tık oradan kaybettin diyebilirim. Bir deneyelim ödülü 8 yapmayı. Zaten 9 diye bir şey yok galiba. 10 var. 4, 6, 8, 10 galiba değil mi? İki kere öyle kaçtı ya top. Orada bir soğuklaştık be senle oyun. Muchas gracias afición. Yap bakayım.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Bazen hani hastaya yapılan son tahliller, tetkiklerden sonra da olabiliyor ya. Muchas gracias afición. Anthony Sterling'in o <laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya. Yiyeceğiz dediğim gibi yedik ya. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya. Yiyeceğiz dediğim gibi yedik ya. Muchas gracias sonuna ya. Neymar budur. Alisson, Alaba. Alaba'yı yapmış. Bence çok saçma abi. Alandan yani ne bileyim Alaba'ya hani nasıl bir fodurum var yani elinde. Neymar, Neymar, Neymar. <laughs> Ronaldo. Budur. Orta. Hep biz orta golü yiyorduk. Ronaldo'yu getirdik bu yüzden. Ya nereye 100K zarar ettin? Ne zaman ettin lan? Oğlum ben daha büyüğünü etmişimdir bu arada.
Dinleyenler yine kazandı. Bu kritik dönemeci hasarsız atlattık. Ama dolar düşmeye başlayacak kesinlikle. Çünkü Morgan Freeman da yayınladığı raporda dolar için artık yükseliş trendinin durduğunu söyledi. Gönül rahatlığıyla TL'ye geçebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir.
Yani yatırım bu yani. Batmak da var, şey yapmak da var. Ona yapacak bir şey yok. Bir de benim işim oyunla ilgili, yatırım değil yani. Abi Şenol Güneş'lik bir kadro olduğunu düşünüyorum. Ben bu arada Şenol Güneş'i sevmiyorum. Ama bu kadro Şenol Güneş'lik olduğunu düşünüyorum. Şampiyon Fenerbahçe olur ya, ben sanmıyorum. Ama ikinci falan yapar. Beşli oyna böyle, tamam mı? Götürürüm seni. Beşli oyna pezevengin evladı seni. İtalya kadrosu yapmış bir de yavşak seni. Bekle bekle bekle. Gel coming oğlum.
Ne oldu? He? Dur. Tamam mı? Defansları seçmemeye devam etsen CDM'lerinde deli dana gibi Dzeko ile böyle koştur öyle. Tamam bekle. Lan budur budur. Beşliği götüne sokabilirsin. Ha, öyle deli dana gibi oradan oraya zigzag yap sen, tamam. Taktiksel bir dakika, maç dönmedi mi? Hayır abi, bakın taktiksel hamleler bunlar. Maçı döndüren hamle bu. Bak, İlk golü Ronaldo attı. 2'yi Muriel attı. 3'ü Nkunku. Bunlar taktiksel hamleler. Ya, alışmışsınız ezbere Ronaldo. Adam mal oldu. Beşli bir anda. Ya Fez ağlama, yeşil vuracaksın demek gol olacak demek değil kardeşim. Orada önü boş. Açıyı bulduysan bu şutunu çekeceksin ya. Bu kadar ağlayacaksanız yani. Bir Marun Hoca'nın prime zamanı, benim prime zamanı. Bu arada bir kilo vermiş miyim abi sizce? Var mı bir böyle bir zayıflama sizce?
Şu bak hocam bak şu. Tamamıyla bir Moda dergisinden fırlamış gibi.
Şahane. Ya ne alakası var?
Şu an bir moda dergisinden, katalogdan fırlamış gibi gurur duy.
Abi, evet, hocam vallahi doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Yarın Ahmet abiyle buluşmaya mı gidiyorsun? Ya Ahmet abi ne ya? Budur lan. Sakin be pezevenk ya. Sakin ya. Sakin ya. Budur lan. Göt. Aynen aynen aynen. Şans. Ne yapalım? Arada şans da lazım demek. <laughs> Aynen. Budur budur. Girsin götüne amcık, öyle bas önde. Ben sana bir götten basacağım. Götüne sok o şimdi. Dön öyle, tamam mı? Böyle, böyle trenle şeyle böyle kamyonla dönüyormuş gibi dön amına koyayım şimdi.
Abi 50 şutu var. Yani net şutu kaç tane vardı? Ya bu önemli öyle. Şimdi 8 <laughs> ödüllerimizi açıyoruz. 10 kez karşı karşıya kaldı, atamadı. Ben attım abi. Enayilik yapmasın. Bitiricilik çalışsın. Tavsiyem odur onu kardeşimize bir yerlerden bir değil. Endi yaşımı. Canım benim be. Aslanım benim. Evet, kalitelisinden 2 tane paket. Ukrayna, Zebrowski, Malinski. 4000 lazım abi. 1000 yetiyor. Evet, board'umuzu açalım. Kaçışımızı yapalım. Board da gelmedi. Kim bu? Bu kim lan? Nacho Fernandez. Ha. 75 artı 10'la başladık zaten ya. Fevzi adam.